Arkadaşlar neredeyim ben? Hayır, olamaz. Squid Game'e gelmişiz. Yeşil ışık, kırmızı ışık oynuyoruz.
Muhammed Muaz, hadi ileriden git dostum.
Tamam aciz. Durun. Koşun. Durun.
Tamam Muhammed Muaz.
Arkadaşlar ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Bu ne? Arkada kaldım. Seymen sadece bizi tekrar et. Tamam Muhammed.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Arkadaşlar arkada kaldım. Uçtayım. Aa geldim. Tamam.
Tebrikler dostum.
Sonunda geldik. Tamam. Zeki bizim burada ne işimiz var? Bilmiyorum ki Muhammed Muaz. Ee, Zeki iyi de peki biz buraya nasıl geldik? Sonra ben bir tane kağıdı işaretlemiştim ve oyuna katılmışım.
Evet dostlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık oyununu tamamladınız. Şimdi gidecek misiniz, kalacak mısınız? Bunu oy vereceksiniz.
Vallahi ben kal e, gitme kararıyım. Gitmeye oy vereceğim. O zaman oyumu basıyorum. Bastım gitti. Şimdi gitme kararı tarafına geçiyorum. İnşallah gideriz.
Merhaba. Şimdi tabii ki de kalacağım. Bebek oyunları oynatıyorlar ya. Kalma tarafını seçiyorum ve kalma tarafına geçiyorum. İşte bu.
Bence gitme taraftarıyım. Acaba ne olacak ki? Yani ya yanlış tamamlayanlara ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden ben de Muhammed'in yanına yanayım. Ya bebek oyunları oynatıyorlar istiyorum. O yüzden kalma taraf taraftarıyım dostum. Bakın geçmeliyiz. Kalmamalıyız.
Hayırlı eşit. Biz de zaten siz de oynatmaya çalıştığımız için oyuna devam ediyorsunuz. <laughs> Bu paraları kazanmak çok zor. O yüzden eğer beyzbol sopasının tadına bakmak istemiyorsanız beş taşı iyi bir şekilde yapmalısınız.
Beşiktaş benim için çocuk önce.
Evet, evet.
Hayır. Düşünüyorum.
Oyuncu bir, eğleneceksin. Düzgün yap şunu.
Hayır. Olamaz. Eldemem. Aa. Beşiktaş benim için bebek oyuncağı. Bayıldım.
Oyuncu bir gibi bayılmak istemiyorlar bu oyunları tamamlamalı.
Evet arkadaşlar. Şu an güvendesiniz. Arkadaşlar o kadar Squid Game'e katılıp video çekiyoruz ya. Bir like atıp abone olursanız sevinirim. Bu videolar için çok emek, çok emek harcıyorum. Hadi o zaman bunları yaptıysanız videoya geçebiliriz. Woohoo!
Oylama zamanı.
Ben yine gitme taraftarıyım.
Bakın. Oyuna gitmeliyiz. Zeki. Az önce kafanı beyzbol sopası yedim ve hala akıllanmadın mı? Yani orada durmanın bir manası yok, tamam mı Zeki? Gel buraya. Aslan Muhammed. Yani rüya, rüyaya daldım ve rüyamda ödül kazandığımı gördüm. Evet Muhammed, ben de seninle kalma taraftarı ol. Zaten yine oynayacağız. Baksana şu paraya. Ne kadar fazla. Bunları kazanabiliriz. Bakın bu oyun sadece tek bir kişi kazanacak. Bunu yapmamalısınız.
Sana mı soracağız Muhammed? İstediğimizi yaparız, isteyeni göndeririz bu oyundan.
Aynen öyle Muhammed. İstiyorsan adamlara savaş aç. Hayır, hayır, hayır. Bunları yapamazsınız. Bunları yapamazsınız. Bunları yapamazsınız.